Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, Yunanistan basınından Sport yirmi dört'e çarpıcı açıklamalarda bulundu. on sekiz transfer ile ilgili konuşan ve kimsenin yerinin garanti olmadığını ifade eden Erol Bulut, Fenerbahçe'de göreve başladıktan sonra çok fazla transfer yaptık, yapmamız gerekiyordu. Takımı yeniledik ve on yedi on sekiz ekleme yaptık. Sisteme uyum sağlamak biraz zaman alacak ancak çok tecrübeli futbolcularımız var. Takım içerisinde de harika bir rekabet var. Kesinlikle formanın sahibi olan bir futbolcum yok. Herkes formayı alabilir dedi. Pelkas transferinin nokta atışı olduğunu vurgulayan Bulut, Pelkas'a sahip olduğum için çok mutluyum. Pelkas tam anlamıyla benim aradığım bir futbolcu ve hem kanatta hem de on numara pozisyonunda oynayabiliyor. O benim hücumdaki jokerim. Emre Belözoğlu Pelkas'ın transferini iki saat içerisinde tamamladı diye konuştu. Fenerbahçe'den önce Verona ile anlaşmak üzere olduğunu ifade eden tecrübeli antrenör, bu yaz Verona'ya çok yakınken beni istediler ancak Fenerbahçe'ye gelince bunu düşünmedim bile. Fenerbahçe'de oynadım. Bu takımda şampiyonluk yaşadım ve Fenerbahçe'de çalışmayı çok istediğimi herkes biliyordu ifadelerini kullandı. Transfer döneminde ismi Fenerbahçe ile anılan Livaja ile ilgili ise kırk beş yaşındaki antrenör Marko Livaja'nın transferiyle hiç ilgilenmedim. Bize teklif edildi ancak biz istemedik. İyi bir futbolcu. Yunanistan'da iyi sezonlar geçirdi ancak Fenerbahçe'nin gündeminde olmadı şeklinde konuştu. Eski öğrencisi Bakasetas'ı takıma katmayı çok istediğini söyleyen Erol Bulut, Alanyaspor'dan Bakasetas'ı almaya çalıştım ancak bir anlaşmaya varamadık. Bakasetas'ın transfer sürecinin Pelkas'ın transferiyle bir alakası yok. İkisi birbirinden farklı konular ve ikisi de birbirinden farklı futbolcular. Dürüst olmak gerekirse hem Bakasetas'a hem de Pelkas'a sahip olmak isterdim. Bakasetas'ı istediğimizi bir kez daha vurguluyorum ancak Alanyaspor ile transfer sürecinde anlaşma sağlayamadık dedim. Yunan Yıldız için ilgisinin azalmadığını da vurgulayan Bulut, Bakasetas Alanyaspor'a üst düzey bir transfer olarak geldi ve bunu da ispatladı. Bakasetas ile özel bir ilişkim var. Bunu saklamıyorum. En sevdiğim futbolculardan biri. Gelecekte birlikte çalışıp çalışmayacağımızı zaman gösterecek ifadelerini kullandı. Son olarak Yunan Ligi'nde gözlemlediği birkaç futbolcu olduğunu da dile getiren Sarı Lacivertli hoca, Yunanistan'dan gelecek sezonda transfer yapabilir miyim? Bunu zaman gösterecek. Yunanistan Ligi Türkiye Ligi'ne benziyor ve Yunanistan Ligi'ni de çok yakından takip ediyorum. Birçok futbolcu hakkında fikrim var diye konuştu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.